Arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizi iş görüşmelerinde önemli bir seviye yukarı çıkarabilecek birkaç ipucundan bahsedeceğim. Sadece iş görüşmesi olarak da değil. Normal bir şirkette çalışırken sizi hani yükselme anlamında da farklı bir boyuta getirebilecek bir ipucu bu konuşacağım konu. Konu arkadaşlar olayların derinine inebilmek. Yani detaylarda boğulmamaktan biz hep hani kaçıyoruz ama boğulmaktan kaçıyoruz. Ama e, bazı noktalarda da teknik anlamda konuyu ne kadar derininden bilirsek e, o kadar olaya hakim olduğumuzu karşı tarafa hissettirmiş oluyoruz. Bir örnek üzerinden gideceğiz bugün. Bu örnek genelde yayılabilir. Yani birçok şekilde düşünebiliriz ama e, bu vereceğim örnek size fikir verecek aslında. Şimdi herkes React geliştirme yapıyor, değil mi? Şu anda günümüzde, günümüz dünyasında iki bin yirmi üç işte Ağustos ayı itibariyle dünyada hala en çok kullanılan, U I için kullanılan e, library JavaScript tarafında React. Şimdi React'ı herkes biliyor. Herkes iş görüşmelerine gidiyor ediyor ama bir iş görüşmesinde şu tip bir örnek verdiğiniz zaman karşı taraf bunu çok böyle farklı algılayacaktır. Şimdi React'ın içerisinde J S X dediğimiz bir konu var, değil mi? J S X aslında bir syntactic sugar, yani e, söz dizimsel bir tatlı. <laughs> Nasıl bunu çevirebiliriz bilmiyorum ama herhangi bir über teknoloji değil. Sadece sana söz dizimsel anlamda güzellik sağlayan, işini kolaylaştıran bir e, yazım formu. E, şimdi bu J S X'i browserlar anlayamıyor ve bu browser'ın anlayabildiği JavaScript haline bunu dönüştürmemiz gerekiyor. Bu dönüştürme işlemine transpilation diyoruz biz. Yani transform ve aslında compiler kelimeleri bir araya geldiği zaman transpilation şeklinde bir ifade ortaya çıkmış oluyor. Ve transpilation aslında bir bakıma bir programlama dilinden başka bir programlama diline dönüştürme işlemidir en basitinden. Yani normalde biz bir şeyi compile ettiğimiz zaman ne yapıyoruz? Bir programlama dilinden makine diline çeviriyoruz. Ama transpilation dediğimiz şeyde ise bir dilden başka bir dile. Şimdi Babel dediğimiz işte teknoloji ne yapıyor? J S X'i alıyor, JavaScript'e çeviriyor, transpilation yapıyor. Şimdi birçok React developer arkadaşım, seniorlarda bile var. Bunun bu şekilde yapıldığını, oradaki o transpilation işlemini bilmez, kasmaz, zorlamaz. Çünkü bilmeden de işlerini yapabiliyordur. Ama sen konunun bu şekilde biraz derinlerine inip bunlar konusunda biraz fikir sahibi olup bunu da iş görüşmesinde karşı tarafa aktardığın zaman birçok adayın önüne geçmiş oluyorsun arkadaşım. Burada iki ihtimal var. Bir, mülakatı yapan kişi transpilation işlemini mesela biliyorsa yine etkilenecek. Eğer bilmiyorsa yine etkilenecek. Yani çok şey bir konu. Çünkü sonuçta yalan konuşmuyorsun. Bildiğin bir şeyi ifade ediyorsun. O diyecek öyle miymiş falan filan. Ee, Bu şekilde yani olayların özüne indiğiniz zaman arkadaşlar önemli bir şey oluşturursunuz. Interview'u yapan kişi tarafında. Bu tip şeyleri bilmek bize sadece karşı tarafta hani iyi intiba oluşturmaktan da öte aslında genel bir sistem hakimiyeti anlamında da önemli kazanımlar sağlar. Yani hep hedefimiz hani şey oluyor ya, ninja düzeyde bir architect olmak falan filan gibi şeyler. Bu tip konulara kafa yorarsanız arkadaşlar, biraz olayların de- derinine inmeyi becerebilirseniz sistem hakimiyetinde güçlenirsiniz. Çünkü yeri gelir optimizasyonlar gerekecek. Yeri gelir bir bottleneck çözme, yani bir darboğaz çözümü gibi durumlar oluşacak. Bu tip konularda hakimiyetiniz olduğu zaman doğru adımları atabiliyorsunuz. Onun dışında tamamıyla size verilenle yetinmek zorunda kalıyorsunuz. Yani işte adamlar bir şey geliştirmişler. Al bunu kullan, şu plugin'i kullan, şöyle şöyle. Ama sen mesela plugin nasıl çalıştığını bilsen, belki orada bir ilgili fine tuning, bir ince ayar yaparak daha hızlı bir sonuç alabileceksin. Şimdi bu çok basit bir örnekti. Çok da uzatmayacağım podcast'i. Ee, detaylarda boğulmadan e, biraz e, detaylara hakim olmak önemlidir. Aslında podcast'imizin özü bu. Ve bu hakimiyeti eğer bir iş görüşmesinde karşı tarafı hissettirebilirseniz de şansınız artar diyerek konuyu bağlayalım. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere.